Lider Trabzonspor Karadeniz derbisinde Rizespor'u konuk etti. Hep bu maçlar 2-1 biter. Genelde Trabzonspor kazanır. Genelde ilk yarı Rize öne geçer. Trabzonspor maçı alır. Son yıllarda hep böyle oldu. Trabzonspor Rize maçları, daha doğrusu Rize Trabzon serileri öyle diyelim. Karadeniz derbisinde hep 2-1'lik skorlar alındı. Bugün de aynı skor alındı. 2-1. Maça Rizespor daha iyi başladı aslında. Yani öncelikle Cemali Sertel ve Boldrin'in vuruşlarını Uğurcan kurtardı. Cornelius ilk yarının ortalarında oyuna girdi. Gervinho sakatlanınca Cornelius'un bir vuruşunu Gökhan Akkan kurtardı. Ama Rizespor'un kalesinde Gökhan Akkan varsa ve stoperi de Selim Aysa rakiplere 3 puan yazmamız farz oluyor. Yani <laughs> bir kaleci maçı nasıl hediye eder rakibe? Bugün Gökhan Akkan da açıkçası bunu gördük. Tabii Selim Ay'da da topu kornere atması ikinci golde. Yani Gökhan Akkan ilk golde Abdülkadir Ömür'ün köşe vuruşunda topu Hamşik'in önüne yumrukluyor. Ve gol penaltı öyle geliyor. Hamşik'in vuruşu Bolasie'nin eline çarpıyor ve hakem Halil Umut Meler penaltı noktasını gösteriyor. İkinci golde de Bakasetas oyuna yeni girmiş, ortasını yapıyor. Kalede bir önce git gel yapıyor. Vitor Hugo kafası sarılı, sakatlık geçirmiş kafası sarılı Vitor Hugo kafayı vuruyor. Topu elinden kaçırınca oyuna ikinci yarıda giren Nwakaeme skoru 2-1'e getiriyordu. Ve Gökhan Akkan ve Selim Ay'ın hatalarıyla Trabzonspor, Rizesporlu oyuncuların hatalarıyla, kaleci ve stoperin hatalarıyla Trabzonspor, lider Trabzonspor 3 puana uzanan taraf oluyordu. Yani gerçekten bu Gökhan Akkan'ın artık kaçıncı hatası? Rizespor ısrarla bu kalecide niye ısrar eder? Bu kaleci niye ısrar eder Rizespor? Bu stoper Selim Ay, yani bu kadar hata yapan, hata yapma potansiyeli bu kadar yüksek olan bir oyuncu niye hala kadroda olur? Açıkçası ben bunu anlayamıyorum. Yani geçen hafta gol atmış olabilir Selim Ay. Son dakikada Kasımpaşa'ya gol atmış olabilir ama Selim Ay'ın oynadığı her maç Rizespor için potansiyel tehlike. Gol attığı için oynatıyorsanız yani hiç oynatmayın daha iyi açıkçası. Çok çok hatalar yapıyor Selim Ay. Hakeza kaleci Gökhan Akkan da öyle. Yani adamın bir tane kurtarış yapıyor. Bir tane kurtarış yapıyor. Yalandan atlıyor, kurtarıyor ama topu elinden bırakıp içeri alıyor topu sonra. Yani kaçıncı bu yiyişi, kaçıncı golü yiyişi böyle? Yani rakibin önüne topu çeliyor. Niye çeliyorsun kardeşim? Yumruk atamıyor musun? Uzuna vuramıyor musun topa? <laughs> Yani hakikaten komedi. Yani Rizespor takımı ya kimlere emanet? Kimler oynuyor bu Rizespor'da ya? Tahir Kıran görmüyor mu bunu? Bilmiyorum ki Başkan Tahir Kıran yıllardır Türk sporunun içindesin. Yani bu sene gerçi başkan oldun ama sen futbolu bilen adamsın. Sen nasıl bu futbolcuları oynatırsın ya? Bu futbolcuları nasıl kadronu tutarsın ya? Bilmiyorum.
Ancak maçlara giderken gelirken poz vermeyi biliyorlar. Yani şaka gibi yani ya. Hamza Hamzaoğlu zaten amatör. Yani teknik direktör Hamza Hamzaoğlu. Yani yaptığı oyuncu değişiklikleri Boldrin'i çıkarıyor, gol yiyor Rizespor. Yani Boldrin <laughs> çıkar mı bu oyunda yani? <laughs> Yani olacak şey değil ya. Olacak şey değil. Yani komik. Aslında Abdullah Avcı çok büyük hatalar yaptı bugün. Abdullah Avcı Rizespor eğer biraz Hamza Hamzaoğlu böyle hatalar yapmasa Abdullah Avcı'nın da sonra böyle belki bu ilk mağlubiyetini alabilirdi. Acaba bu dedim şaşırdı mı dedim bu Abdullah Avcı. Hadi Gervinho sakatlandı, Cornelius'u soktun, eyvallah. Ama sonrasında çok garip değişiklikler yaptı. Mesela ne yaptı? Hemen söyleyelim. Berat'ı çıkarıyor, Nwakaeme'yi sokuyor oyuna. Yani bence ön libero çıkarıp forvet sokuyor. Yani sol açık sokuyor. Siopis'i çıkarıyor, başka ön liberosunu çıkarıyor, Bakasetas'ı sokuyor. Yani bu da bence bir büyük bir hata. Sonra sol bekleri değiştiriyor. Trondsen çıkıyor, Denswil giriyor. Yani bu üç değişiklik çok büyük bomba. Djaniny'yi çıkarıp sağ bek Serkan Asan'ı alıyor. Bugün Dorukhan sağ bekte oynadı. Trabzonspor'da maçın büyük bölümünde sonradan Serkan Asan'ı da aldı Abdullah Avcı oyuna. Ama Hamza Hamzaoğlu'nun hataları daha büyük bomba. Yani şimdi sen 1-1 skor 66'da Bolasie'yi çıkarıp Tyler Boyd'u sokuyorsun. Boldrin'i çıkarıp Piri'yi sokuyorsun. Özellikle bu iki değişiklik biraz dengesini bozdu. Hele 80'de Amini Umar ve golü atan Djokovic'i çıkarması bu ayrı bir bomba. Yani Djokovic çıkarması ayrı bomba. Yani sen kimle hücum edeceksin? Açıkçası ben bunu anlamadım. Yani Pohjanpalo'yla ataklar geliştirdi. Rizespor Cemali Sertel'le ataklar geliştirdi. Boldrin'le ataklar geliştirdi. Ama Djokovic'in bir free kick'i var. Uğurcan'ın kurtardığı Rizespor adına. Gerçekten aslında bugün üzerine de vurdular biraz açıkçası Uğurcan'ın. Yani ben bugün Rizespor'dan daha agresif bir oyun beklerdim. Amine Umar'ın bir vuruşu var hatta onu da atlamayalım. Amine Umar'ın da bir vuruşunu kurtarıyor. Pohjanpalo bugün fena oynamadı. Yordu Trabzonspor defansını ama etkili vuruşlar yapamadı açıkçası. Djokovic gerçekten bugün Rizespor orta sahasında iyiydi. Şeyde de Vitor Hugo'nun bir vuruşunda kaleci Gökhan Akkan kurtardı. İki tane vuruşunu Vitor Hugo'nun Gökhan Akkan kurtardı. Ama dediğimiz gibi Gökhan Akkan bugün Trabzonspor'un 12. adamı gibiydi. İki golde de %100 hatası var. İlk golü Hamşik'in önüne çeliyor. <laughs> İkinci golde de Nwakaeme'nin önüne bırakıyor topu. Gerçekten bir kaleci takımı nasıl yakar? Bugün Gökhan Akkan'da gördük. Tabii Selim Ay'ın da topu gereksiz bir karşılayamayışı, kornere atışı ve iki golünde Rizespor'un köşe vuruştan gelişi ve kalecinin hataları, Gökhan Akkan'ın hataları Trabzonspor'a 2-1'lik galibiyeti getirdi. Nwakaeme sakattı. Bakasetas sakattı. Sahaya bugün döndüler. Gervinho sakatlandı Bordo Mavili ekipte.
Bruno Peres yoktu Trabzonspor'da. Ama bugün Trabzonspor yani oynaması gerektiği gibi oynadı ama bence riskli bir ikinci yarıdaki özellikle oyuncu seçimleri çok riskliydi Abdullah Avcı'nın. Ama Rizespor'da da Hamza Hamzaoğlu devreye girdi. Trabzonspor'a ben kazanmak istemiyorum, gel sen beni yen dedi. Ve açıkçası bugün Trabzonspor maçı 2-1 kazandı Rizespor karşısında. Yani dediğimiz gibi Trabzonspor çok iyi oynamıyor. Maçları böyle alıp force edemiyor. Yani bir gol veya iki gol ancak çıkartıyor maçlarından. Ama Trabzonspor takımında bazı sıkıntılar hala devam ediyor. Bugün rakip Rizespor'du. Zayıftı Rizespor ama bugün daha baskılı bir takım Trabzonspor'a soğuk duş yaşatabilirdi. Rizespor beklentilerin çok çok altında. Geçen hafta mesela Kasımpaşa maçını söyleyecektim. Onu da hemen atlamadan söyleyeyim. Mesela geçen haftaki maçta mesela kadrosunda Rizespor'un ön liberolarda özellikle bir sıkıntı var. Onları söyleyeceğim. Ön liberosunu niye böyle değişik ön liberolarla oynadı o gün? Açıkçası bunu anlamadım. Şimdi hemen o maçı açayım, size söyleyeyim. Yani şaka gibi yani. Ben anlamadım. Mesela kaleci ve defans aynı. Rizespor'da geçen hafta kazandığı Kasımpaşa maçında 2-1 kazandığı Kasımpaşa maçında Cemali Sertel ve Selim Ay yapmıştı golleri biliyorsunuz. Ön liberolar Piri ile Dabo. Yani burada Piri ile Dabo geçen hafta oynuyorlar. Bu hafta da Djokovic oynuyor ortada. Djokovic de Sabo oynuyor. Bu adamlar madem iyiydi, madem kazandınız geçen haftaki maçı, niye ön liberoları değiştirdiniz? Bu da ayrı bir tartışma konusu. Yani Rizespor için Hamza Hamzaoğlu'nu söylüyorum. Yendiğin maçın kadrosunu niye değiştirirsin? Niye ön liberoları değiştirirsin? Yani bu da ayrı bir tartışma konusu. Tabii Rize bugün kazansa bambaşka şeyler konuşacaktık ama yani Piri yani geçen hafta madem çok iyiydi de golle ilk gol asist yaptı da niye bugün kestin Piri'yi ilk 11'de oynatmadın? Açıkçası ben bunu anlamadım. Geçen hafta Dabo oynuyor. Bu hafta Dabo yedek. Piri de yedek. Ve anlamadım yani gerçekten anlamadım. Bu hafta Djokovic ve Sabo oynuyor. Geçen hafta Piri ile Dabo oynuyor. <laughs> Yani hakikaten komik yapılan değişiklikler, yapılan hamleler. Çünkü takımı kadrosuyla, özellikle çatısıyla oynanmaz arkadaşlar. Ben bunu hala anlatamıyorum. Yani teknik direktörlerimiz bir macera arama uğraşında. Yani takımların ön liberoları, forvet hattı, stoperleri kolay kolay değişmez arkadaşlar. Yani sen çatın senin su da akıtmaya başlar. <laughs> Öyle anlayın. Takımın kadrosu ana bölümleri bozulmaz. Yani hiçbir zaman. Hamza Hamzaoğlu geçen hafta kazandığı kadroyu bozuyor. Böyle ön liberoları değiştirerek. Yani ben anlamıyorum abi. Hakikaten anlamıyorum. Hadi Trabzon'da eksikler vardı. Hadi değiştirebilir şey. Abdullah Avcı güvenemeyebilir oyuncularına. Ayrı da Hamza Hamzaoğlu'nun zoru ne abi? Ben anlamadım. Yani şaka gibi bir iş yani bu. Ben teknik direktörlerimizin gerçekten ciddi bir sıkıntı içinde olduğunu görüyorum. Bugün Trabzonspor 2-1 kazandı. Yarın da maçlar var. Yarın 27 puana yükseltti Trabzonspor puanını. Hatayspor Beşiktaş maçı var yarın. İki takım da galip gelmek için çabalayacaklar. Hatayspor 20 puanda, Beşiktaş da 20 puanda, Alanyaspor da 20 puanda. Ama bunların üçünün de birer maçı eksik. Fenerbahçe 19 puanda, bu cuma gününe göre bunu söylüyorum. Rizespor'da 4 puanda kaldı ve son sırada Rizespor 20. sırada 4 puanla ve 11 maçta 1 galibiyet, 1 beraberlik, 9 mağlubiyet. Bakalım Hamza Hamzaoğlu görevinde kalacak mı? Gidecek mi? Tahir Kıran nasıl bir önlem alacak? Bunu hep birlikte önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ama tabii Rizespor çok kötü bir yolda. Kadro seçimleri kötü, kadro tercihleri kötü, hoca seçimleri, hoca tercihleri kötü. Ve Tahir Kıran henüz kendine gelemedi. Başkan Tahir Kıran. Bakalım önümüzdeki günler Rizespor adına neler getirecek. Trabzonspor takımında Abdullah Avcı bugün yanlışlar yaptı ama yanlışı doğruya Hamza Hamzaoğlu çevirdi. Bir anlamda bir kıyak yaptı meslektaşına Abdullah Avcı'ya ve Trabzonspor liderliğini sürdürdü ve 3 puanın sahibi oldu Rizespor karşısında. Trabzonspor tebrik ediyorum. Nwakaeme golle döndü. Djaniny güzel bir penaltı golü attı. Ve Djokovic de güzel kalecinin sağına, Uğurcan'ın sağına güzel vurdu. Djokovic 1-0 öne geçti Rizespor. Djaniny 1-1 yaptı penaltıdan. Bolasie'nin elle müdahalesi sonucu Edgar Ie de Trabzonspor'un yediği penaltıda elle müdahale etmişti. Pohjanpalo Edgar Ie mücadelesinde penaltı kazanmıştı. 1-0 öne geçmişti Rizespor Djokovic'in golüyle. Sonrasında Hamşik'in vuruşu Bolasie'nin elinden dönünce penaltıya hükmetti Halil Umut Meler ve skor 1-1 yaptı Djaniny ve sonrasında da Bakasetas'ın köşe vuruşunda kafaya Vitor Hugo vurdu. Kaleciden önüne bıraktı topa. Kaleci Gökhan Akkan'ın önüne bıraktı topa. Nwakaeme için golü atmak hiç de zor olmadı ve Trabzonspor maçı 2-1 kazandı ve 3 puanı hanesine yazdırdı ve Trabzonspor liderliğini devam ettirdi. Haftaya Beşiktaş'ta oynayacaklar deplasmanda. Bakalım o maç neler getirecek. Beşiktaş yarın Hatayspor'u yenebilecek mi? Bunu önümüzdeki günlerde, bunu yarın göreceğiz.
Ve Trabzon Beşiktaş maçının skorunu da haftaya alacağız. Ondan sonra da milli maç arasına girilecek. Bakalım Trabzonspor sezonu büyük ümitlerle giren Trabzonspor şampiyonluk ipini göğüsleyebilecek mi diyelim ve yayından saygı ve hürmetlerle ayrılalım. Hoşça kalınız.